Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hemen başlayalım. altıncı bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde dört like gelmiş. Ben e, dedim ki beş beş like gelirse demiştim diğer bölümde. O zaman hemen başlayalım. altıncı bölüme bastım. Şundan alayım da. Hmm. Burada ben silah aldım arkadaşlar. Şu silah da alacağım ben. Bir tane daha silah aldım arkadaşlar. Alev makinesi. Bak, bakın burada. İlk önce ben bunu kullanayım da sonra şey yaparız. Nerede? Şunlardan para çıkıyor arkadaşlar bazen. O yüzden şey çıkıyor. Hop. Çok rahatım bugün. Sen kimsin lan? Evet şöyle. Bu, bu, bu arada arkadaşlar kuzenimin, kuzenimin evindeyim. Yani Hatice ablanın evindeyim. Hani video falan çekiyoruz. Çekiyoruz ya arkadaşlar. Onun evindeyim. Şu anda haberi yok aslında. O şu anda bayramlaşmaya gidiyor yani. Burada bay, bayramımız kutlu olsun. Nasıl gidiyor bayram? Söylemeyi unutuyorum bazenlere. Neyse. Aha sen yine gel. Gel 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 gel. İl. İl. Koş koş koş. Ya bak. Uf. Allah Allah Allah. Öf. Çok şükür. Ha bir şey çıkmadı bundan. Ya bak. Sen kimsin lan? Sen, sen kime ateş ediyorsun ha? Sen kime ateş ediyorsun ha? Ya. Silah mermisi bitti. Tamam, o zaman ben de bunu kullanıyorum. Oo, şöyle bol bol para çıktı. Arkadaşlar şimdi ben bayağı ilerledim. Uzun sürecek bu bölüm bence arkadaşlar. Şimdi kapat. Sen kime ateş ediyorsun? Silah mermisi bittiği zaman vallahi yanmış. Şu paraları alalım da. Arkadaşlar ilerliyoruz. Böyle Neyle zıplıyorduk abi? Yap. Bunu zıplıyorduk, doğru ya. Hop. O, o nasıl ölmedi çivilere? Nasıl ölmedi o? Ya bu kim ya? Bu ne? Robot. Galiba robot tuttu galiba o. Hiç sevmiyorum şu robotu var ya. İlk defa robot gördüm var ya. İns- Ay kötü adamlar na- nasıl bir şey yapmışlar, icat etmişler. Öldü. Öl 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 öl. Al şu parayı. Kır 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 kır. Dağları taşları yık. Ha? Ya sen kimsin ya? Sen kimsin de bana ateş ediyorsun? Seni de kurtardım. Oğlum böyle her yere yıkarım ben giderim kardeş. Evet, devam ediyoruz. Ya sen kimsin? Kime vuruyorsun? Mermisi bitmişti. Ee, ay neydi ya? Elmasla doldurdum yine. Arkadaşlar. Bu, bu bölümü bitirmek için yapacak bir şey yok. Şunu, şunları alayım da. Yık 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 yık. O şöyle. Para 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 para. Aynen. Bunu da buraya bırakacağız. Seni de koruyacağım. Gir şuraya. Hızlıca oynayacağım arkadaşlar. Ateş ateş. Şöyle paraları alalım. Bitcoin. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya sen yine mi? Nerede o işte? Ah, ölürsün böyle. Ya sen kimsin? İşte bu. Adam ol. Ya bak. Sen silah da çok güzel oluyor var ya. Silahla öldürünce. Dur lan bir de yumruklayarak özledim böyle vurmayı. Böyle de oynayalım. Biraz özledim böyle tokatlamayı. Of, yıktım var ya. Uf, çok güzel oluyor var ya böyle. Eğlenceli oluyor ama silahla da. Hatta eğlenceli olmuyor ya silahlar. Bence yani.
Lan çıksana. Hı. Şöyle. Burada arkadaşlar Shrek mi? Aa, oyun bitti. Bu bölümü de bitirdim. Oyun bitmedi de pardon. Arkadaşlar yedinci bölüm oynamak için aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben yine çekerim. Görüşürüz. Öpüyorum. Video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada hiç abone olmayı. Görüşürüz. Öpüyorum sizi ve bay bay.